Korkmuyorum. Ne baskılarınız beni durdurabilir, ne zulümleriniz, ne yalanlarınız, ne ütopik sanrılarınız. Şimdi iki yol var. Ya ölüm denilen şeyi tamamen ortadan kaldırmak ve kabir kapısını bir daha asla açılmamak üzere kapatmak. Ya da ölüm yokmuş gibi ve asla hesap vermeyecek gibi yaşamak ve asla düşünmemek. İlkini düşünüp üzerine çabalamak bize bir bilinç ve şuur kazandırır. İkincisi ise vicdanı öldürmeye sebebiyet verdiği gibi kendi kendini kandırma ve gerçeklerden kaçmadır. Şimdi bakalım kim gece olmayacak gibi gündüzü yaşadı da karanlıkla baş başa kalmadı? Hangi çocuk hesap vermeyeceğine inanarak asi oldu da babasıyla yüzleşmedi? Hangi insan ölmeyecek gibi yaşıyor da ölümü tamamen yok etmiş durumda? Ben Gazze'nin, ben Arakan'ın, Doğu Türkistan'ın, ben Batı Şeria'nın, ben Ukrayna'nın, tüm insanların umuduyum. Tüm dünyaya bir nur taşımaya geldim. Şahıs olarak hiç ender hiç ben, bendeki bilinç ve şuurla benim. Birinin mazlum olması için illa da Müslüman olması gerekmiyor. Bugünkü dünya düzeninde ekseriyetle Müslüman ülkelerine bir baskı ve zulüm var. Müslüman ülkeleri dışında da diğer din ve inanç dağılımlarında da aynı şerit baskı ve zulümler var. Bunların sebebi güç hırsı, ekonomi hırsı, liderlik ve iktidar hırsı. Bugün insanlar petrol için birbirini öldürüyor. Bunlar içimizi parçalıyor. Vicdanı ölmemiş herkesi derinden yaralıyor. Evet, gülüyorsunuz. Beni ve vicdan sahibi azınlığı küçük görüyorsunuz. Ama şunu bilin ki ne küçüklük sayı azlığında ve ne güç sayı çokluğunda değildir. Şunu bilin ki vicdanın sesi asla susturulamayan gök gürültüsü gibidir. Yine şunu bilin ki inanç ve din kavramları temelsiz bir safsata asla değildir. Siz aşağılık politikalarınızla şunu bilin. Her halin sonu vardır. Bakiye bakanı müstesna. Hiç konulur mu ölü bir daha dirilmemek üzere mezara? Hesap sormak ve mazlumun hakkını almak yakışır o şanı yüce zata.
Koskoca Kanuni bile sormuş hocasına. Meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah var mı karıncayı kırınca? Hocası Ebu Suud Efendi ise cevap vermiş iki kelamla. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkını alır karınca. Karıncaya hakkı hayat ve hakkı hukuk tanıyan İslam dini bu dünyayla ve bu dünyadaki adalet sistemi ile ilgili hiç mümkün müdür ki diye başlayan soru ibaresi insanları mutlaka tefekküre sevk etmeli. Bu dünyada olan biten burada kalmaz. Kabrin arkasında hesap var, hesap. O gün anne çocuğunu tanımayacak, herkes bedel ödeyecek, cehennem ateşi her kiri temizleyecek. Bütün mazlumlar o gün gülecek. Bütün zalimlerse ebesininkini görecek. E hep zalimler için yaşasın cehennem dedik. Anlatırken tebliğde de usulde de böyle yapıyor beni Adem. Sanki kötüler cezalandırılırken iyiler yok olacak gibi. Ben fıtraten acizim ve muhtacım. Neye muhtacım peki? Paraya mı? Kadına mı? Arabaya mı? Ya da banka promosyonuna mı? Ya muhtaçlık ve acizlik deyince insanların aklına hemen kendi aleminde olan, elinin yetişemediği, istediği ve başaramadığı dünyalık hırsları geliyor değil mi? Evet, bir insan bunlara da muhtaç olabilir. Ama her şeyden önce sonsuza muhtaç. Bir diğeri saadete muhtaç. Bir diğeri anlaşılmaya muhtaç. Bir diğeri adalete muhtaç. Bir diğeri şefkate muhtaç. Bir diğeri gerçeğe muhtaç. Ve emin olun Allah hepsini bu dünyada da ahirette de vermek istiyor. Eğer vermek istemeseydi istemek vermezdi. Bunun yolu da İslam'ın verdiği o mesajı ve fermanı okumaktan geçiyor. Zira İslam'ı bilmek demek, dünyadaki bütün eşyanın ve tüm zamanlardaki tüm maddenin sırlarına ermek demek. İşte arkadaşlar, üzülüyoruz, içimiz kan ağlıyor bütün dünyadaki zulüm ve baskıları görünce. Peki ya nefsimizin bize yaptığı zulüm ve baskılar ne olacak? İşte akşam yattığımızda bunlarla baş başayız. Kendi nefsine söz geçiremeyen, kendi kendini terbiye edemeyen, daha bir sözle kin besleyen, nasihata eleştiriye kapalı, gerçeklere kulak tıkayan, tembel, temperver ve kendi üstüne hiç vazife olmayan şeylere karışıp, kendine ait işleri terk edip nefsinin arzularına gark olan biz. Nasıl olacak da bir şeyleri hakkıyla yapacağız?
Zira nefsini terbiye edemeyen başkasını terbiye edemez. Biz dünyayı düzeltmeyi, işlerimizi düzeltmekten başlamazsak varacağımız en nihai nokta slogan atıp boş yapmak olur. O halde bugün yalan konuşma. O halde bugün gıybet etme. O halde bugün hak yeme. O halde bugün kötüye kötü derken kendine de kötü de. Dön bak diyorum kendime. Herkes kendine böyle desin ve kendi nefsini hesaba çeksin. Bir muhakeme, bir muazene, sonra aynı mizanla kainata bakmalı insan. Zira İslam şiari hanede, dairede, midede, ailede başlar. Hepimizin yapacağı iş aslında ilk önce kendini terbiye ve telbiye etmek, sonra piyasanın durumuna göz gezdirmek ve tebliğ etmek gerekir. Her hadi mühdi olamaz ama her mühdi hidayete ermiştir. Her alim muallim olamaz ama her muallim alimdir. Biz meselemize dönelim. Bugün eve gittiğimde baktım, gördüm ki yine aynı yalnızlık ve yine aynı ben. Bendeki ben, ben oldukça, benliğine teslim oldukça yine bendeki ben benden uzaklaşıyor. Benliğine teslim olan ben, benliğine sarıldıkça benden kopuyor. Bu bendeki ben hakkın huzuruna varacağı zamana kadar terk etmezse benliğini, o zaman en büyük zararı benliğim çekecek. Bu ben var ya bu ben, hakiki bir imanla kainata sultan da olabilir, süfli ve şeytani işler uğrunda hırs, zevk, öfke ve kinle boğularak cehenneme odun da olabilir. Var gizli bildiklerim, her şey bu bende gizli. Her bildiğimle amel etsem bu ben çok başka bir ben olur. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir.